Selam. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Ana sayfada öne çıkan kanalları açıklamalarını okuyacağız ve puanlayacağız. Hemen başlayalım. Önüme çıkan kanallara bakıyorum. Tek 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 yapacağız. Önüme çıkan ilk Özgüç TV var. Giriyorum. Kanalına girdik. Açıklamalarını okuyalım. Merhabalar, Özgüç TV kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda birbirlerinden eğlenceli videolar çekiyorum. İçeriklerimiz ayrıca izleyebileceğiniz türden. Bizimle bir müthiş eğlenceli bir yolculuğa çıkmaya var mısınız? Hadi benimle beraber oyunlardaki maceraya katılın o zaman. Bu kanalda paylaşılan video içeriklerinin farklı yaş gruplarına hitap edilebilir. İzlenecek videoların çocuklara uygunluğunu siz aileler kontrol edebilir. Video içeriklerinde asla küfür, şiddet, hareketi gibi davranışlar yer almaz. Evet arkadaşlar, okudum. Evet. Bu kanala arkadaşlar 100 puan veriyorum. Gayet güzel bir kanala. Bildirimlerden de bakacağız arkadaşlar. Gamze Karta. Okuyalım. Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu kanalda sizlerle birlikte güzel vakit geçirmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Tamam. Buradan da 10 puan. Sıradakine geçelim. Bari gelmişken bu kanalların başka var mı diye bakalım. Ona yapalım. Prenses Öykü okuyalım. Herkese merhaba, ben Öykü Adı Kartal. Bu kanalı annemle beraber sizlerle her hafta güzel içerikler paylaşmak için açtım. Aslında ben zaten oyuncaklar ile oynuyorum. Bu sürece sadece sizlerin paylaşmanın sakınca olmadığını düşündük. Umarım ben sizlerken eğlenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Tamam, okuduk. Kartagiller. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu hesap oyun ve eğlence hesabımız olun. Haftada en az bir defa Öykü ve Mehmet sizlerin en sevdiği ve istediği oyun eğlence içerikleri paylaşacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Tamam, okuduk. Önüme çıkacak. Devam. Rukiye Çetinkaya. Merhaba, ben Rukiye. YouTube'da kanalımda birbirinden güzel, eğlenceli, komik ve çekişmeli challenge videoları bulabilirsiniz. Ayrıca geçirdiğimiz güzel vakitleri sizinle paylaşmak için kurduğumuz kanalıma hepiniz davetlisiniz. Videolarımı izledikten sonra yorumlarınızı yazıp beğenirsiniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi günleri saat 17'de yeni video. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Tamam. Bu kanalda da başka kanal var mı? Onları da yapacağız. Buna da 10 puan. Lina vardı.
Bulalım. Lina vardı arkadaşlar. Neyse devam. SAYT. Deniz 20 40 Deniz okuyorum arkadaşlar. Deniz 245 115. Bu kadar. Abone olmadım. Ayşe Mecemarı. Merhabalar, ben Ayşe Becek. Abim, kardeşim ve arkadaşımla beraber eğlenceli videolar çektim. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bu kanalda bir sürü var. Bunları da yapalım. Abone olalım. Yener Arı. Yener Arı ne? He arkadaşlar bir şey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgilleriyle beraber.
Arkadaşlar bu şey Can. Can değiştirmiş Yener Arı profiline. Neyse devam. Elif Bilgisayar hakkında yok. Muhammed Efe Arı. Merhabalar, ben Muhammed Efe. Teknoloji ve oyun oynamaya dair her şeyi bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar Yusuf Arı bu. Yener Arı başka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgiller ile Murder Mystery oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu kim arkadaşlar? Yazalım. Ayşem. Bu kanal kimin? Bu kanal kimin yazma arkadaşlar? Ben bu kanalı hatırlamıyorum. Ayşem Ece kanalında bu kanal yoktu, yeni mi açıldı? Yener Arı. Arkadaşlar yeni almış. Bu artık başka ekipler. Neyse bunu arkadaşlar bir dahaki sefere Yener Arı'nın gizemini çözmek için kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir açarsanız çok sevinirim. Aleyna'yı okumadık ya. Aleyna'yı okumadık. Aleyna'yı da okuyalım. Merhabalar, ben Tuğba. Ayşe Bacı, Muhammed Efe, Yusuf ile beraber çektiğimiz eğlenceli Roblox ve diğer oyunları videolarını olacağı kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Tabii arkadaşlar benim sesim böyle çok hızlı okuyabiliyorum. Sığır Eşem. Eskiden okumuştuk ama yine okuyacağız. İhtiyar yediğim için bir hafta paylaşım yapmayacağım. Eğlenceli bir PK sakın. Tığ Eşem 139 81. Yakında 000 olacak, göreceksiniz.
Arkadaşlık listem dolu. Merhabalar, benim adım Neşem. 12 yaşındayım. Bu kanalı eğlenmek ve eğlendirmek için açtım. Kurallar çok basit. Küfür veya hareket etmeyi, kanalımda git veya V yapmayı, zaten git veya V ile kanal asla büyüyemez. Kanal antilerimi takmayı ve dediklerime inanmayın. Dedikleri şeyleri hep abartırlar ve hiç olgun değiller. Prim spam ve reklam yapmak yasak. Neredeyse her gün video atıyorum. PKX oynamıyorsanız bir de bile videolarımı izleyebilirsiniz. Kafa dengiyimdir. Yorumlara hemen yanıt veririm. Neyse bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Doğum günüm 28 Nisan. Çektiğim oyunlar PKX'den X'ten Up. Hedef 115 bin nak. Nak yazmış bile. Devam. Efe ile Tubi. Arkadaşlar, Efe ile Tubi izleyenler var mı? Ben çok izliyorum. Arkadaşlar, bu kanal çok güzel. Bunu da seviyorum arkadaşlar. Efe aşırı abartıyor. Rüya da iyi, iyi yani. Emir ise biraz yani. Neyse okuyalım. Merhabalar arkadaşlar, benim adım Tuğba. Efe'nin teyzesiyim. Ben de artık YouTube'da sizlerle birlikte olacağım. Efe ve FFS olmamak şartıyla çeşitli eğlence challenge videoları, slime videoları, kışkırtma videoları çekeceğim. Umarım beraber güzel vakit geçirelim. Şimdilik görüşmek üzere. Burada da var. Bunlara abone olmayı unutmamışım. Bu arada Tubi ile Efe çok güzel. Bu kanallar da güzel. Abone olun. Merhabalar, adım arkadaşlar, ben Efe'nin annesi Derya Efe. Oyuncakları çok seviyor. Eğlenceli vakitler geçiriyor. Ben de bu kanalda kanalımıza size böyle arkadaşlar buradan Derya'ya sesleniyorum. Derya, yüzünü göster artık. Devam. Kanalımızda Efe'nin oyuncaklarıyla oynadığı ve sizler için oyuncakları incelediği eğlenceli çocuk videolarıyla birlikte benim de sizler için yaptığım slime nasıl yapılır videolar paylaşacağız. Oyuncaklar, uçaklar, trenler, arabalar, harika kanatlar, Thomas ve arkadaşları, Play-Doh, Lego, Disney oyuncakları, Disney uçakları, sürpriz yumurta açma, challenge videoları, slime çeşitleri, slime nasıl yapılır videoları, eğlenceli çocuk videosu, oyuncak oyun ve oyuncak videoları, vloglar, oyuncak tanıtımları, çizgi film karakterli süper kahraman videoları ve daha bir sürü sürprizler sizi bekliyor. Siz de oyuncakları çok seviyor ve Efe'ye eşlik etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Efe'yle arkadaş olmak isterseniz Instagram hesabından da ulaşabilirsiniz. Emin Oyuncak Günlüğü.
Arkadaşlar çok uzunlar ya, ben okuyamam. Yine de Emir'i de okuyacağım tabii ki. Merhabalar arkadaşlar, benim adım Yusuf Emir. Aranıza yeni katıldım. Abimle birlikte sizlerle severek izleyeceğim, izlerken de eğleneceğim videoları sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenebilirsiniz. Videoları izledikten sonra beğenirsiniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Anne babanızı üzmeyin. Bana ulaşmak isterseniz Efe'nin kanalından da hesabından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Tubi ile Efe fan. Merhaba arkadaşlar. Tubi ile Efe sayfası onlarında bilgi ve izni dahilinde tek ve gerçek fan sayfasıdır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Efe oyunda. Arkadaşlar Efe oyunda da açıklaması yok. Efe açıklama yazmamış. Yazarsa sevinirim. Başka Emir'in TikTok sorusu okumadık. Bakın. Merhaba arkadaşlar, bu kanalımda Efe ile Emir'in TikTok'ta ve Shorts videoları komik olan anlarını sizlerle paylaşacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam. Devam edelim. Gamze Kartay'ı yaptık. PKX 169. PKX 169 kanalıma hoş geldiniz. PKX Gizem, PKX sürpriz kutusu, PKX yeni güncel, PKX spoiler, PKX edit kanalında bulunmaktadır. PKX 169, PKX Minecraft Hello Neighbor sever sizlere çok sevdim. Hedef 50, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 100 bin, 200, 2000, 300 bin, 400, 4000, 500 kreatör olmak istiyorum. Abone de oldum. Esma Nur. Peki, merhaba dostlar. Eğlenceli videolar için kanalımıza abone olup takip edersiniz. Arkadaşlar bu kanal da güzel. Bu arada arkadaşlar ben yeni gelen videoları görmedim. Yeni gelen Esma Nur yeni gelen videoları görmedim. Bu arada ne zaman üstünü gösterecek Esma Nur yani bilmiyorum. Elif Sinem TV. Kanalıma hoş geldiniz. Komik, eğlenceli ve ayrı oyun videoları sizleri bekliyor. Bize abone olup izleyen, beğenen, yorum atan herkese çok teşekkür ediyoruz ve sizleri çok seviyoruz. Her gün yeni videolar karşısında olmaya söz veriyoruz. Reklam işbirliği için. Arkadaşlar bu kanallar da güzel. Buna da abone olun. Elif Sinem kanallarını da seviyorum. Sinem Oyunda TV. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Eğlenceli oyuncak aile videolarımızı kanalımızda. E-posta falan o bilgileri okumuyorum arkadaşlar. Egemen Demir. Yazmamış arkadaşlar, yazarsa sevinirim.
Komedi ailesi. Komedi ailesi olarak çok eğleneceğiz. Elif'in dünyası. Yazmamış arkadaşım kanalı. Bu kanala da yazarsa çok sevinirim. Arkadaşlar burada şu kimdi? Berkay Aşçı. Bu ne ya? Neyse boşver, onu kere okumayacağım. Devam edelim uzun makarna. İletişim için ay bunları okumuyordum. Doğru, onları okumuyorum arkadaşlar. Prenses Öykü, işte bunu aradım. Herkese merhaba, ben Öykü Ada. Ay bunu okumuştuk arkadaşlar ya, ben öyle hatırlıyorum. Başka var mıydı? Haydi arkadaşlar bir de hakkım için hadi. Nerede o? Glitter'ınkini okuyacağım. Glitter'ı çok seviyorum da. Arkadaşlar Glitter'ı çok seviyorum. Glitter en güzel kanal bence. Bu en güzel bir kanal Glitter'ı. Çok seviyorum. O zaman okuyalım. Selam, ben Glitter, kanalımda PKX videoları paylaşıyorum. Abonelerime Glitter diyorum. İyi seyirler dilerim. Burada da İngilizcesi var arkadaşlar. Çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Arkadaşlar burada son olarak da şuna bakmak istiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ezgi, Ecrin ve Nisa'ya bakmayı unuttuk. 000 Instagram Ecrin ve Nisa Soft Video. Merhaba, biz iki kız kardeşiz Ecrin ve Nisa. Kanalımızda PKX videoları çekiyoruz. Her videomuz kaliteli ve mizah içerir. Siz de bize katılın. 000. Burada da İngilizce var arkadaşlar. Nisa Kreatör 22.11.2022 Ecrin Kreatör soru işaretleri. Arkadaşlar çok seviyorum. Hoşçakalın. Glitter'ı seviyorsanız abone olun. Glitter'a da abone olun arkadaşlar. Glitter'ı da seviyorum. İkimize de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.